Merhaba değerli izleyenler. Bugün 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Milas'ta Sempati Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Yanımızda otizm koçu Burçin Altınsoy var. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Burçin Altınsoy. Sempati Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde otizm koçu olarak ve kurduğumuz ABA biriminin koordinatörü olarak görev yapmaktayım.
Sizden kısaca alsak otizm nedir?
Tabii ki. Otizm yaşamın ilk 3 yılında ortaya çıkan, sosyal etkileşim alanında bir bozukluk diyebiliriz aslında. Otizmli çocuklarda neler görüyoruz dersek, göz temasında kısıtlılık, isme tepki vermeme, temel beceri alanlarında gerilik şeklinde karşımıza çıkıyor bizim otizm. Ve şunu söylemek istiyorum, otizm hep söylediğimiz gibi bir hastalık değildir. Bunu toplumumuzun bilmesi gerekiyor. Bir yaygın gelişimsel bozukluktur.
En sık rastlanan belirtisi ne? Şu belirti varsa gidin doktora, otizm olabilir çocuğunuz dediğiniz belirti ya da belirtiler neler?
Bu noktada göz teması özellikle kısıtlı oluyor bu çocukların. İsmi söylendiğinde bakmama, ismine tepki vermiyor. Aileler şununla geliyor bize genelde. Hocam canı istediğinde bakıyor gibi bir söylemle geliyorlar. Aslında bu göz temasına tepkinin ve adına tepkinin çok az olmasıyla alakalı. Daha yoğun gördüğümüz belirtilerde el çırpma, kendi etrafında dönme veya işte dönen nesnelere aşırı ilgi şeklinde otizmin belirtileri aslında ilk 3 yaşta bizim karşımıza çıkıyor.
Peki burada nasıl eğitimler veriyorsunuz otizm bireylere, çocuklara?
Biz Sempati Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi olarak ABA dediğimiz, yani Türkçe ismiyle uygulamalı davranış analizi, UDA dediğimiz bir terapi yöntemini kullanıyoruz ve bunun için bir birimimiz var. Bu birimde şu an yaklaşık 23-24 tane çocuk eğitim almakta, yoğun eğitim almakta. Bu noktada Konya Sobe Vakfı ile işbirliğimiz var ve onlarla işbirliği şeklinde bu eğitimleri yürütüyoruz. ABA eğitimi zaten dünyada şu an otizmli çocuklar üzerinde kabul görmüş ve bilimsel tek dayanaklı uygulama diyebiliriz. Yani en yüksek, bilimselliği en yüksek yöntem diyebiliriz şu anda ve biz de burada bu birimde ABA terapi yöntemiyle çocuklara yoğun eğitim vererek onların otizmden etkilenmişliklerini en aza indirmeye çalışıyoruz.
Peki Milas'ta genel anlamda baktığınızda velilerin çocukların otizmli olup olmadığı konusunda ya da otizm bireylere karşı ilgisi alakası konusunda neler söylersiniz? Veliler nasıl görüyorlar çocuklarını?
Şöyle aslında Milas'ta gerçekten otizmli ailelerin velileri çocuklarına en kaliteli eğitimi aldırmak için ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bunu gerek bize gelen velilerden gerek diğer kurumlara giden velilerden açıkçası görüyoruz. Çünkü eğitimle düzelen çok fazla çocuğun olduğu artık dünyaca bilinmekte. Eğitim yöntemleri çok fazla gelişti. ABA terapi çok duyulmaya başlandı. Ve bu noktada veliler bu eğitimi istiyorlar ve geliyorlar açıkçası. Fakat toplumsal olarak biraz daha baktığımızda Otizmli çocuklar maalesef dıştan bakıldığında herhangi bir engelin olduğu maalesef belli olmuyor. Fiziksel olarak belli olmuyor. Bunu sadece davranışsal olarak görebiliyoruz. Bu noktada da maalesef toplumda çok fazla sorunla karşılaşabiliyorlar. Bunları gerek bize serzenişte bulunuyorlar, işte gerek okul öğretmenlerine serzenişte bulunarak yaşadıkları bu zorlukları biz açıkçası görüyoruz ve çok da üzülüyoruz.
Peki Milas halkı, şimdi otizmli çocuklar dedik, velileri dedik. Milas halkına genel anlamda baktığınız zaman nasıl davranıyorlar? Söylediniz gerçi ama önyargılı.
Şöyle, biz bundan 2 yıl kadar önce Milas Atapark'ta bir etkinlik yapmıştık yine bununla ilgili ve esnaflarla konuşmuştuk. Benim orada hoşuma giden bir şey olmuştu. Orada bir kuru yemiş dükkanına girdik ve otizmli bireyleri ona sorduk. Tanıyor musunuz ve nasıl davranıyorsunuz diye. Çevresinde bir arkadaşın çocuğun otizmli olduğunu ve o dükkana geldiğinde bizim söylediklerimizi az çok yaptığını duyduk mesela. Çok hoşuma gitti. Evet, Milas'ta genel olarak bununla ilgili bir farkındalık var ve biz 3 yıldır gerçekten o sempati olarak çok fazla bağırıyoruz otizm diye. Bu farkındalığı yarattığımızı düşünüyorum biraz olsun. Bu noktada evet iyiyiz, çok kötü değil. Milas halkı olarak çok kötü değil. Fakat benim tek ricam, yani buradaki insanlardan ve esnaftan, halktan isteğim onları toplumda dışlamamaları, yani parka gitmekte zorlanıyor bazen aileler. Bunları çok fazla duyuyoruz. Çocuklarını, otizmli çocukların yanından alıp götürmek isteyen, sana da bulaşır diyen çok fazla insanla karşılaşıyoruz. Bizim istediğimiz ellerini çırpan, işte sakinleşemeyen, annesini zor duruma, babasını zor duruma sokan veya işte sürekli kendi etrafında dönen veya bağıran bir çocuk gördüğünde acıyarak yanlarına gitmemeleri. Bu aileleri daha zor duruma sokabiliyor çünkü. Kalabalıktan sıkılabiliyorlar. Başka bir müdahale ettiğinde insanların yanında daha çok problem davranış gösterebiliyorlar. Tek istediğimiz onları ve ailelerini yargılamamaları bu noktada. Otizm bulaşıcı bir hastalık değildir. Kimsenin çocuğuna da bulaşmaz, kimseye de bulaşmaz. Sadece onları, aileleri anlama noktasında biraz daha duyarlı olmalarını istiyoruz.
Son olarak Otizm Farkındalık Günü mesajıyla kapatalım.
Tabii ki otizmin biz farkındayız. Biz yıllardır özel eğitimin içindeyiz. Bizim farkında olmamız aslında toplumda çok da bir şey değiştirmez. Ben gerçekten halktaki insanların ve bu alan dışındaki insanların farkında olmasını, farkındalık sadece onları gördüğünde başını okşamak veya bir oyuncak vermek değil. Otizmli olup Eğitim alamayan bile çok fazla çocuğumuz var maalesef. Yoğun eğitim alamayan çok fazla çocuğumuz var. Bu noktada otizmli çocukların eğitimlerine destek olarak, toplumda onları dışlamayarak, herkes açıkçası elinden ne geliyorsa bunu yaparak otizm farkındalığını oluşturabiliriz diye düşünüyorum.
Evet değerli izleyenler, 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde Milas'ta Sempati Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeydik ve otizm koçu Burçin Altınsoy otizmle ilgili bilgiler verdi. Söylediği belki de en önemli şey, Milas halkı evet otizmle ilgili artık farkındalıklar yaşıyor. Otizmin ne olduğunun farkında ama kendilerinden istiyoruz ki biraz daha duyarlı olsunlar. Otizmli vatandaşları, otizmli çocukları dışlamasınlar. Bunun bir hastalık, bir engel değil, bunun bir farkındalık olduğunun, farklılık olduğunun farkına varsınlar dedi. Belki de söylediği en önemli şey buydu. Biz de buradan herkesin Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde otizmlileri fark etmesini dileyelim.